Bizi sürprizler bekliyor Leyla. Yepyeni, heyecan verici bir yolculuk.
Ben artık Asude'nin başında değilim. Kendi yerimi açtım.
Kadın teşebbüsü biliyorsun en sevdiğim. 17'sinde sendeyiz.
17'sinde mi? Ne yaptım ben ya?
Yenerim ama.
Leyla restoran açıyor. Ayın 17'sinde.
Hem de Asude'nin tam karşısı.
Tedarikçileri de kendine bağlıyor.
Süreyya Hanım, mal sahibi.
Adı ne?
Lujerya.
Lujeria.
Ne şimdi bu?
Hodri meydan demek.
Bu işi bensiz yapabileceğini düşünmüyorsun herhalde. Geliyorum dedim, yaşadın. Geliyorum.
Leyla varsa işin içinde her şey mümkün.
Dişimle, tırnağımla, ekibimle seninim. Ama onun dışında ben burada kendim gibi olmalıyım.
Güven Hanım 10 saat içinde burada ve ben bunu düşündükçe...
Şişo! Kes sesini!
Delisin sen. Hem de harika bir delisin.
Cam Tavanlar yeni bölümüyle Çarşamba Show TV'de.